Bu operatörümüz bölümden kalanı bularak atama yapan bir operatördür. Operatörün söz dizimi şu şekildedir. Bu operatör solda bulunan değişkendeki değerin sağda bulunan değer ile bölümden kalanını bularak soldaki değişkene atar. Daha önce öğrendiğimiz birleşik atama operatörlerindeki gibi operatörümüzün sağ tarafına bir değer ya da bir değişken veya değer döndüren bir fonksiyon da yazabiliriz. Şimdi örnek yaparak bölümden kalanı bularak atama yapan operatörü daha iyi anlayalım. PyCharm'da yeni bir dosya oluşturalım. Operator remainder. Remainder bölümden kalan demek. And assign. Şimdi bir tane değişken tanımlayalım. A eşittir 10 diyelim. A yüzde eşittir 4 diyelim. Print A diyelim. Şimdi burada kodumuzu çalıştıralım öncelikle, sonra açıklayalım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Bize 2 değerini verdi. Şimdi A'da 10 değeri vardı. Bu satıra geldiğimiz zaman 10'un 4'e göre bölümden kalanı bulunacak. Onun 4'e göre bölümden kalanı 2'dir ve 2 değeri A'ya atılacak ve ekrana yazılacak. Görüldüğü gibi 2 değeri ekrana yazıldı. Aslında bunun karşılığı A eşittir A yüzde 4 ifadesinin karşılığıdır. Ctrl S ile kaydedip çalıştıralım. Bakın yine bize 2 değerini verdi. Şu kodumuzu Ctrl Z ile geri alalım. Daha kolay olur. Hemen ufak bir hatırlatma. Bu operatörü kullanabilmek için mutlaka A'nın tanımlı olması gerekiyor. Örneğin şurayı yorum satırı haline getirelim. Görüldüğü gibi PyCharm hemen uyardı. Ctrl Shift F10 ile çalıştıralım. Bakın yine name error hatası aldık. Değişkenimizi tanımlamadan bu operatörü kullanamayız. Bu da normaldir. Daha önce bölümden kalan bulma operatörünü incelemiştik. Yüzde operatörünü. Bölümden kalan bulma operatörünün çalıştığı tüm değer türleriyle bu operatör çalışabilmektedir. Bu kompleks sayılar hariç diğer tüm sayı türlerinde bu operatörü kullanabileceğimiz anlamına gelir. Kompleks sayıların modunu alamıyoruz. Örneğin şurada şöyle bir şey yapalım. Bunu göstermek açısından. Print 1 artı 2j mod 2 artı 5j diyelim. Ctrl S ile kaydedelim. Ctrl Shift F10 ile çalıştıralım. Görüldüğü gibi burada diyor ki kompleks sayıların modunu alamazsınız. Type error diyor.
Evet, tip hatası, kompleks sayıların modu alınamıyor. Mod demiş olduğu şey bölümden kalanı bulmaktır. Modulus diye geçer. Dolayısıyla kompleks sayılarla bu operatör kullanılamamaktadır. Ondalık sayılarla kullanmayı deneyelim. Burada diyelim ki 7,5 olsun yine. B'ye B diye bir değişken tanımlayalım. Ona 3.0 atalım. Buraya da diyelim ki A yüzde eşittir B. Burada 7,5'un 3'e göre modunu alıyor ve tekrar A'ya aktarıyor. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Görüldüğü gibi bize 1,5 değerini verdi. Desimal sayılarla kullanabiliriz. Modülümüze ekleyelim. Import decimal. Sayımızı desimal olarak tanımlayalım. Bunu da desimal olarak tanımlayalım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Görüldüğü gibi desimal sayılarla da herhangi bir problem çıkmıyor. Şunu silelim. Şöyle şuraya tam sayı verelim mesela. Şöyle yapalım. Burayı da ne yapalım? 24 yapalım. Ctrl S, Ctrl Shift F10. Görüldüğü gibi bize 4 değeri verildi. Bölümden kalan bularak atama operatörü de bu şekilde kullanılmaktadır.